Değerli öğretmenlerim, on ikinci gün eğitimin psikolojik temelleri soru çözümüyle birlikteyiz. on birinci, on ikinci günün konu anlatımını Özgür Hoca'dan dinlediniz. Şimdi birlikte o konuların sorularını çözmeye çalışalım. Psikolojik temellerle alakalı soru çözümü yapmaya başlıyoruz. Bir çocuğun çok sıcak bir sütü içmesi ve sütü sonra tükürmesi edimsel koşullanmada kaçma olarak örneklendirilebilir. Bu davranıştan sonra kaçınma davranışın görülme ihtimali çok yüksektir. Hangisi yukarıdakine uygun bir kaçınma davranışı örneği olabilir? Ne demiştik kaçma ve kaçınma için? Kaçma, olumsuzluk yaşanırken ben size onuncu gün videosunda bahsetmiştim olumsuz pekiştirmeyi anlatırken. Olumsuz durum yaşanırken ortamı terk etme. Kaçınma ise aynı olumsuzlukla tekrar karşılaşmamak için o ortama bir daha girmeme gibi düşünebilirsiniz demiştik. Ve ikisi de neyle sonuçlanıyordu? Kişiyi rahatlatıyordu. Oh be dedirtiyordu. Yani olumsuz pekiştirmeyle sonuçlanabiliyordu. Hangisi yukarıdakine uygun bir kaçınma davranışı örneği olabilir? Ne yaptı burada? Bakalım. Sütü sonra tükürdü. Sütü içti ve sütü sonra tükürdü. Bu bir kaçma davranışı. Arkasından ne gelir? Çocuğun tüm beyaz içeceklere sıcaktır demesi. Nedir bu? Genellemedir. Bir kaçınma davranışı değildir. Burada bir genelleme yapmış oluyor. Sıcak olan sütü ılık sütten ayırt etmesi adı üzerinde ayırt etme davranışı. Genellemede her beyaz içeceğe sıcaktır der. Sıcak ve ılık arasındaki farkı anladığında ayırt etme gerçekleşmiş olur. Sütü çikolata ile karıştırarak içmesi. Sütü çikolata ile karıştırarak içmesi yine davranışçı ekolün bir detay kavramıdır. Guthrie'nin kuramında geçer. Biz buna zıt tepki yöntemi deriz. Zıt tepki yöntemi. Ne demektir zıt tepki yöntemi? Sevilen ve sevilmeyen uyarıcıların bir arada olması. Sütü çikolata ile karıştırarak içiyorsa zıt tepki, eğer sütü sevmiyorsa, sütü sevmeyen bir çocuk çikolata ile sütü karıştırarak ona veriyorsak sevdiği ve sevmediği bir arada bu bir zıt tepki yaratır. Şöyle düşünün. E, yüzmekten korkuyor bir çocuk ama denize babasıyla giriyor. Babasına güveniyor, yüzmekten korkuyor. Böylelikle zıt tepki etkisi yaratıyor. A'da, B'de, C'de doğru yanıt olamaz. Sütün yerine başka sıcak içecekler içmesi bu bir tercihtir. Herhangi bir davranışı kavramla açıklayamayız. E kaldı E seçeneği. Sütün sıcak olduğu düşüncesiyle içmeyi reddetmesi. Ne yaptı burada? Süt içerken sütü tükürdü. Kaçma. Ne yapacak sonra? Kaçınacak. İçmeyecek. Sütün sıcak olduğu düşüncesiyle içmemesi bir kaçınma davranışıdır. Bu yüzden sorunun doğru yanıtıdır. Çünkü ne yapıyor? Bu eylemden uzak durmaya çalışıyor diyeceğiz. Gelelim ikinci sorumuza. Hemen bakalım.
Gürhan'ın pencerenin arasına bir kağıdı katlayıp sıkıştırdığında sorunu çözebileceğini fark etmesini sırasıyla aşağıdaki öğrenme biçimlerinden ve bir problemin çözüm aşamalarından hangisi açıklar? Rüzgarlı bir havada bozuk olan pencerenin açılıp kapanmasının çıkardığı sesin vermiş olduğu rahatsızlıktan dolayı çalıştığı dersi anlamakta sıkıntı yaşayan Gürhan, bu soruna çözüm getirmek için önce pencereyi sertçe iterek kapatmaya çalışıyor. İlk adımda ne yapıyor yani? Pencereyi sertçe iterek kapatmaya çalışıyor. Burayı bir çizelim. Pencereyi sertçe itme davranışı. Rüzgar şiddetini arttırınca pencere yeniden açılır. Daha sonra pencerenin önüne birkaç kitabı üst üste koyar. Ne yaptı? Birkaç kitabı üst üste koydu. Ancak rüzgarın şiddeti pencerenin açılıp, kapan, açılıp kitapların düşmesine yol açar. En son pencerenin arasına bir kağıdı katlayıp sıkıştırdığında sorunu çözebileceğini fark eder. Bulduğu çözüm ne? Pencerenin arasına bir kağıdı katlayıp sıkıştırırsa sorun çözülecektir. Bunu fark etti. Burada nasıl bir öğrenme biçimi var ve hangi problem çözümü aşamasıyla alakalı? A'da B'de deneme yanılma var. Deneme yanılmaya gitmiş olabilirsiniz. Doğru. Soru içinde deneme yanılma var. Nerede var? Önce ne yaptı? Pencereyi sertçe itti, kapatmaya çalıştı. İşe yaradı mı? Hayır. Pencere yine açıldı. Yaptığı deneme işe yaramadı. Sonra birkaç kitabı üst üste koydu. E, işe yaradı mı? Yo. Rüzgar şiddetli olunca kitapları devirdi. Bu deneme yanılmayı kullanmış olsa da çözüme ulaşma biçimi ne diyor burada? Sorunu çözebileceğini fark etmesi. Burada çözüme ulaşma biçimi yaptığı deneme yanılmalar değil. Sonucuya dikkat. En son pencerenin arasına bir kağıdı katlayıp sıkıştırdığında sorunun çözebileceğini fark ediyor. Artık bir şey denemiyor. Deneseydi bir de bir kağıt sıkıştırayım bakayım olacak mı? Kağıdı sıkıştırdı, bekliyor, oldu olmadı. Şimdi denemiyor, sorunu çözdü. Hmm dedi, ben anladım. Kağıt sıkıştırırsam bu iş kesin olur. Artık denemiyor. O zaman başka bir yol arayacağız. Kavrayarak öğrenme, zihinde bağlantıları kurarak mı öğreniyor? Zihinde bağlantıları kurarak mı öğreniyor yoksa aniden çözüme mi ulaşıyor? Kavrayarak düşünebilirsiniz ama burada bir kuluçka aşaması konu üzerine kafa yormakla alakalı. Burada ise çözümü bulduğu bir şey var. Çözüm bulundu. Çözüm bulunduysa artık aydınlanma aşamasına geldik. Aydınlanmada çözüm bulunur. Ne vardı problem çözme aşamalarında? Hazırlık aşaması vardı. Kuluçka aşaması vardı. Sorunun çözüldüğü aşama aydınlanmaydı. Doğrulamada ise sorunu test ediyorduk. Bakayım olmuş mu olmamış mı şeklinde. Doğrulama. Kuluçkada kafa yorarız üzerine ama çözüm aydınlanmayla beraber gerçekleşmiş olur. Burada yapmış olduğu çalışmalar kuluçka aşaması. Ama en son sorunun çözümünü bulma şekli aydınlanma aşaması. Aydınlanmada içgörüsel öğrenme ile ilgili. Nedir içgörüsel öğrenme? Zihinde anladığımız duygusuyla öğrenmenin aniden gerçekleşmesi. Ama içgörüsel öğrenme olabilmesi için ki Gestalt ekolü ile alakalı bir kavramdır. Kavrayarak öğrenmede, Gestalt öğrenmede. İçgörüsel olabilmesi için kafa yormuş olmamız gerekiyor konu üzerine.
Mesela hani olur ya cinayet filmlerinde dedektif cinayeti araştırıyordur. Katilin kim olduğunu bir türlü bulamaz. En son kara kara düşünürken birden aklına çözüm gelir. Tabii ya der. Ne yaptı? Kafa yorduğu olaya aniden olayı çözüme kavuşturdu. Mesela bana diyorsunuz ki şu kalemin kapağını kapat. Ben bu kalemin nasıl kapandığını bilmiyorum. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Şu an yaptığım şey nedir? Deneme yanılma. İşe yaramıyor. Yapıyorum, yapıyorum, olmuyor. Bıraktım. Bakın sorundan, çözümden uzaklaştım. Ama kuluçka beyin arka planda işlemeye devam ediyor. Birden tabii ya bunlar uçtan kapanır diyorum ve çözümü doğruluyorum. Ne yaptım? Aniden çözüme ulaştım. Artık denemiyorum. Zihin bağlantıyı görüyor, kuruyor. Aniden beni çözüme ulaştırıyor. Şunu yapsaydım kavrayarak öğrenme olurdu. Bana kalemin kapağını kapat diyorsunuz. Bakıyorum, inceliyorum, ilişkiyi görüyorum, bağlantıyı kuruyorum. Kavrayarak. Yine aydınlanma aşamasında çözmüş oluyorum sorunu. Bunlar Gestalt ekolünün, burada Gestalt öyle yazılmaz. Arada L var. Gestalt ekolünün bir daha yazalım. Gestalt ekolünün e, öğrenme kavramlarıdır arkadaşlar. İçgörüsel öğrenme, zihinde öğrendiğimizin anladığımız duygusu da birden gerçekleşmesi. Unutmaya karşı dirençlidir içgörüsel öğrenmede, kavrayarak öğrenmede. Burada öğrendiğimizi başka öğrenmelere transfer edebiliriz. Sağlam öğrenmelerdir, temizdir, pürüzsüzdür. E, bu yüzden e, zeki olanların aynı zamanda içgörüsel daha iyi öğrendiklerini de hatırlatalım. Geçelim üçüncü sorumuza. Haldun öğretmenin ne zaman ödev kontrolü yapacağını bilen öğrencileri ödev kontrolünün yapılacağı günün sabahında ödevlerini yaparlar. Bu örneğe göre Haldun öğretmenin hangi pekiştirme tarifesini kullandığı söylenebilir. Pekiştirme tariflerini hatırlıyorsunuz değil mi? Sürekli her davranışın pekiştirilmesi. Davranış pekiştireç, davranış bu davranış, bu pekiştireç, bu davranış pekiştireç, davranış pekiştireç. Sabit oranlı sabit sayıdaki davranışın pekiştirilmesi. Sabit sayıda davranış olacak. Örneğin üçüncü davranıştan sonra pekiştireç veriyoruz çocuğa. Her üçüncü el yıkama davranışından sonra anne çocuğa ödül veriyor gibi. Sabit aralıklı e, zamanın sabitliği, sabit zamanlarda örneğin haftalık, örneğin günlük, örneğin aylık zamana bağlı olacak. Değişken oranlı pekiştirecin değişken zamanlarda sabit e, olmayan e, davranışlarda, zaman demeyeyim yanlış olur. Değişken e, bir şekilde verilmesi. Mesela bazen e, az önce ne, ne yaptık? üç el yıkamaya ödül verdik. Bazen üç el yıkamaya ödül veriyor anne. Bazen yedi el yıkamaya ödül veriyor. Bazen ikincide ödül veriyor. Bazen beşincide ödül veriyor. Çocuk bunu bilmiyor ama her daim davranışı yapıp bekliyor. Her daim yapıyor, bekliyor. Her an gelebilir davranış diye. Zamana değil yaptığı davranışa bağlıdır. Değişken aralıklı ise zamanın belirsizliği. Ne zaman geleceği belli olmayanlar. O kadar yürekten çağırma beni. Bir gece ansızın gelebilirim gibi. Yani zamanı belirsizdir. Haftada bir, bazen üç günde bir, bazen bir bakarsın aynı gün gelir. Zaman bilinmiyorsa değişken aralıklı zamanın bilinmemesi.
Şimdi gelelim soruya. Öğretmenin ne zaman ödev kontrolü yapacağını öğrenciler biliyorlar. O zaman burada zamanın bilindiği bir eylem var. Öğretmen her cuma ödev kontrolü yapıyor. Ne yaparlar? Perşembe akşamı ödevlerini yaparlar. Cuma'yı hazır beklerler. Cuma günleri yapıyorsa zamanı belli olduğu için sabit aralıklı. Şunu sorsaydı bize soru. Öğretmen her dördüncü ödevden sonra öğrencilere ödül veriyor. Dördüncü ödevden sonra o zaman birinci ödev, ikinci ödev, üçüncü, dördüncü sabit oranlı arayacaktık. Burada sorduğu soru bizi zamana götürecek. Zaman belli olduğu için de sabit aralıklı. Değişken aralıklı da zaman belirsizdir. Sabit de bellidir. Doğru cevabımız C seçeneği diyor. Dördüncü soruya geçiyoruz. Bir rehabilitasyon merkezinde otizmli çocuklara tuvalet eğitimi kazandırılmak istenmektedir. Merkezdeki uzmanlar çocukların her başarılı tuvalet kullanma deneyiminden hemen sonra onlara birer yıldız vermektedir. Çocuklar gün sonunda topladıkları bu yıldızları sevdikleri bir çizgi filmi izleme veya en sevdikleri oyuncakla oynama süresiyle değiştirebilmektedirler. Uzmanların bu uygulamada kullandığı yıldızlar aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır? Soruya dikkat. Çocukların her başarılı tuvaleti kullanma deneyiminden hemen sonra bir yıldız veriyor. Davranış bir tane yıldız ödülü. Davranış bir tane yıldız ödülü. Davranış ee, bir tane yıldız ödülü. Günün sonunda topladığı yıldızlarla çocuklara çizgi film veya oyuncak ile oynama süresi veriyorlar, ödül veriyorlar. Soru bize neyi soruyor? Uzmanların bu uygulamada kullandığı yıldızları soruyor. Bize yaptığı işlemi sorsaydı olumlu pekiştirme diyecektik. Ama bize yıldızı soruyor. Yaptığı işlemi sormuyor. Bu yıldızlar birer simgedir. Bu simgelerin biriktirilip bir çizgi film izlemeye veya bir oyuncakla uzun süre oynamaya dayalı bir ödülle sonuçlandığında simgesel ödülle bir pekiştirmedir. Bu yüzden doğru cevap B seçeneğidir. Herhangi bir olumsuz durumdan kurtulmadığı için kişi olumsuz pekiştirme demeyiz. Premack ilkesi e, vaatte, e, vaatten ibarettir. Çocuğun yapmak istemediği bir davranış veya etkinliğini yapmak istediği bir davranış veya etkinliğiyle ilişkilendirerek yaptırmaya çalışmak. Şunu deseydik, hadi çocuğum tuvalete git de e, tuvaletten sonra sana ben e, bilgisayar oyunu açacağım ya da çizgi film açacağım deseydi Premack ilkesi olurdu. Bu eşleştirme yapmıyoruz. Birinci pekiştireç değil, ikinci pekiştireç burada söz konusu. Birinci pekiştireçler, hatırlayın onuncu e, videoyu. Ne demiştik? E, fizyolojik ihtiyaçlardır birinciler. Açlık, susuzluk, dondurma, yemek, su, bunlar uyku, bunlar birinci pekiştireçlerdir. Yıldızsa ikincil bir pekiştireçtir. Tek başına anlam ifade etmez. Doğru cevabımız burada kullanılan simgesel ödülle pekiştirme. Ve son sorumuz.
Bunu da çözelim ve e, bu videoyu da bitirmiş olalım. Daha önce başından iki evlilik geçen ancak eşleriyle anlaşamadığı için boşanan Hüsna asla mutlu olamayacağını, istediği bir aile yaşantısını kuramayacağını düşünür. Hüsna'nın bu düşüncesi hangisine örnek olabilir? Şimdi Hüsna bir genelleme mi yapıyor? Ee, bir genelleme varmış gibi gözüküyor. Daha önce evlilik yaptım, mutlu olmadım, yine evlilik yapacağım, mutlu olmayacağım. Ama burada genellemeden soruyu daha iyi açıklayacak bir şey var. Hüsna'nın bu düşüncesini soruyor bize. Hüsna bir kabullenmişlik yaşıyor mu? Yaşıyor. Biz buna öğrenilmiş çaresizlik diyoruz. Neydi öğrenilmiş çaresizlik? En az bir kere çaba gösterdikten sonra yenilgiyi kişinin kabullenmesi, pes etmesi. Burada evlilikte asla başarılı olamayacağını, hiç, hiç istediği bir aile yaşantısı kuramayacağını bir kabullenmişliktir. Bu deneyime dayalıdır. İki evlilik geçirmiş. E, ikisi kötü geçti, üçüncü de kötü geçecek düşüncesi öğrenilmiş çaresizliğe götürürsün bizi. Yani genellemeden daha net bir seçenek. Öğrenilmiş çaresizlik olmasaydı genellemeyi düşünürdünüz. E, kendini gerçekleştiren kehanet var. Bu neden değil? Çünkü kendini gerçekleştiren kehanette deneyime bağlı değildir. Kişi bir söylemde bulunur. Mesela hiç evlenmemiştir. Ben var ya evlenince hiç mutlu olmayacağım. Evlenince mutsuz olacağım. Kehanette bulundu. Bunu düşünen ne yapar? E, mutsuz olacakmış gibi davranır. E, ilişkide verim elde etmez, ilişkiyi olumsuz bakar, karşıdaki insan yapmaya çalıştıklarının jest olduğunu anlamaz falan. Çünkü kendi mutsuzluğu hazırlamıştır. Sonuç mutsuz olur. Kehanet kendini gerçekleştirmiştir. Siz derseniz ki ben var ya bu A G S'de kesin başarısız olacağım, başarısız olursun. Neden? Bunu düşünen ona göre davranır. Başarısız olan verimsiz çalışır, az çalışır, eksik çalışır, e, bozuk psikolojiyle çalışır. Sonuç dediği gibi olur. Ama ben başarılı olacağım derse ona göre çalışır. Ben başarılı olacağım dediğinde e, içini doldurur çalışmanın. İnancı yüksektir. Sonuç başarılı olur. Kehanet kendini gerçekleştirir. Bıktırma, bıktırıncaya kadar bir davranışı yaptırmak. E, mesela sürekli Hüsna'yı evlendir. bir, iki, üç, dört, beş bıksın artık daha evlenmesin. Böyle bir durum söz konusu değil. Batıl davranış e, tesadüfi pekiştirmedir. Hani bir şeyin uğruna inanmak gibi. İşte uğurlu kalemim, uğurlu ceketim, uğurlu kocam Hüsna için böyle bir şey yok. Batıl davranıştan bahsetmemiş. Öğrenilmiş çaresizlik sorunun doğru yanıtı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.